Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de Yusuf abinin güvercinliğinde ve tavukluğundayız. Şöyle çok güzel güvercinler var. Sizlere göstermek istedim. Hep gelirler mi Yusuf abi bunlar?
Gelir de karınları doydu şimdi bunların.
Ha, doydular mı?
Yukarıda. Gelirler ama şimdi birazdan.
Hepsi yukarıdalar, görüyorsunuz. Ben de güvercinleri çok seviyorum. Ama iyi bir yerim yok, ondan dolayı büyütemiyorum. Şu Adanaları görüyorsunuz. O Adana'nın ayağındakini sen taktın Yusuf abi, var mıydı?
Ben taktım. Yok gel, ben zili ben taktım ya.
Ha.
Ben taktım.
Onun normal öyle süs gibi değil mi?
Süs ya, zilli işte, uçarken falan ses yapıyor.
Ha. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel kuşlar var. Bunlar süs güvercinleri. Yusuf abimiz takla güvercinleri sevmiyormuş.
Hünkârı diye geçiyor. Sevmiyorum, sevmem ben.
<laughs> Ben de takla atanlar çok severim izlemeyi. Ama Yusuf abi de süs seviyor. Şunlar da çok güzel biliyor musun Yusuf abi? Siyah beyazlar var ya.
Hangileri? Kara kanat.
Karakanat mı onun adı?
Kara kanat diye geçiyor.
Çok güzel onlar. Şunlar yani arkadaşlar.
Orada içeride de var. Şurada.
Şurada da tavuklar var. Süsekmiş tavuklar. Süsek mi?
Sussex'te astrolog.
Yumurta verimleri nasıl abi, iyi mi?
Yumurtacı zaten bunlar ya.
Öyle mi?
Yumurta. Sussex'ler yumurta diye geçiyor.
Bir tanesi o tarafa uçtu gitti.
Gitmez de gelir onlar ya.
Öyle mi?
Murat'ın oraya yine bak, oradaymış geldi. O tarafa gidiyor.
Ha.
Toprak yiyor.
Sayısı belli mi Yusuf abi bunların?
Bilmiyorum valla.
Bilmiyor mu?
100'den fazladır ya.
Öyle mi?
Daha içeride de var orada kapalı yerde.
Onlar çıkmıyor mu?
Yok, çıkarmıyorum onları.
Sonra mı aldın onları?
Damızlık diye şey yaptık ya, duruyor.
Öyle mi?
Kalk.
Şuradan bakın bakalım bunlar nasılmış.
Bak orada telden var.
Burada da damızlıklar varmış. Bunlar çıkmıyormuş.
Oralardan yumurta aşırıyorum bu taraflara Hasan.
Öyle mi?
Bunlara baktırıyorum.
Tam göstermiyor arkadaşlar, netleştirmedi.
Uçuyor açıyor bu arada.
Burada da yine Adana falan var. Işığı yandı şimdi ya. Şimdi netleşti. <clears throat> Burada da bir Adana da var şurada.
Bundan da sağlık durumları sıkıntılı Yusuf abi. Hastalandı mı çabuk şey yapıyor.
Hastalandı. Salmonella diye bir hastalık var. Ondan sıkıntı oluyor ya.
Öyle mi?
O geldi mi ya göğüs kuruyor, ölüyor.
He.
Ya da hastalanıyor işte yani.
Şu anda yok değil mi öyle bir şey?
Şu anda öyle birkaçında şey var. Gözlerinde var da ilaç atıyoruz işte. Düzelen düzeliyor, düzelmeyen.
He. Doğru. Şu yumurta da yatıyor galiba.
Hı hı. Bak burada yavru var. Al.
Var mı?
Tüysüz mesela öbür tarafta büyümüşü var.
Ha. Kırmızı da var. Kırmızı güvercin var mı da burada?
Yok çıkıyor işte, kanında var.
Öyle mi?
Siyahlardan çıkıyor. Ben ilk defa çıktı da. Belki 3 senede ilk.
Öyle mi? Güzel ama.
Ha. Bir sefer daha.
Şunun eşi ölmüş arkadaşlar. Tek var burada.
Şunun eşi öldü.
Şurada bir çift var. Şurada bir tane yumurta var. Yatıyorlar mı bilmiyorum ama.
O yatmıyor abi.
Yatmıyor mu? <clears throat> Şuna benzer herhalde o kırmızı da.
O düz o. Bu rengi açıyor bunlar. Şey oluyor.
Öyle mi?
Boğma gibi oluyor. Boğma diyorlar ona.
Şu da yavru da. Şunlar yavru hep.
Ya yavrulukta hangine?
Değil mi? Şu şu.
Ya onlar yavru daha yeni yemedi.
Şu da yavru. Siyah beyaz. Şu da. Şurada bir beyaz var yavru. Ben de böyleyken severim. Yeni yeni şey diyor ya, kanatlanıyor da böyle uçmaya şey etmeye başlıyor.
Hı? Bak burada da var öyle mesela. Bak burada öbür yavrusu büyümüş üstünde. Bir yumurta da yatıyor, bu yavrusu çıkmış bak.
Ha. Görüyorsunuz yavruları. İşte burada güzel yavruları. Yumurtalar var yine burada. Yusuf abinin burası hep <laughs> kümes.
Üsttekiler yeni yavru mesela. Büyümüş artık.
Onlar da güzel ama işte ben onları seviyorum.
Kara kanat.
Kara kanat. Şunlar çok güzel arkadaşlar.
Hiç kendileri bakmadılar yavrularına. Başka kuşlara baktırıyor. Kendilerine olmuyor.
Şunun gözünde boz mu var Yusuf abi?
Ne?
Süt beyazın gözünde boz mu?
Kör.
Kör mü?
Kör.
Hele boz var gözünde.
Kör onun gözü. Bir gözü kör. O kendiliğinden geldi.
He.
Yavru bakıyor işte.
Allah Allah.
Posta o da.
Öyle mi?
Postacı diye geçiyor. Bir gözü kördü, keyifsizdi. Bunların karınları doydu, ondan öyle. Normalde hepsi burada olur onların.
Hmm. Değil mi yem atınca?
Sen çekeceğim dedin, çekmeyeceğim şey gelmeyince ben de yemledim onları şimdi.
Ben
Ama birazdan gelir onların hepsi iner aşağıya.
Evet. Biraz sonra indiklerinde de size gösteririz dostlar.
Kuşa baktırıyor.
Başka mı bakıyor bunların yavrusuna?
Başka kuşlar postalara bak, bakıcılara baktırıyor.
Ha. <clears throat> Bunlar da çok güzel arkadaşlar.
Modern diye geçiyor bunlar.
Öyle mi?
Modern hünkârı.
Yine burada bir Adana var. Şu bunun yavrusu muydu abi?
O yavrusu, annesi orada. Bir kardeşi daha var orada.
Annesi daha şey değil mi?
En üstte bak orada onun.
Ha. Kaba biliyor musun? Baksana onlar daha iyi, güzel.
Daha yeni yavru aldım ilk. Bir senedir.
Onlardan mı satın aldın?
Arkadaşlar aldım, para vermedim ya.
Öyle mi?
Ben çok para vermem öyle kuş. Arkadaşlarımız sağ olsun.
Değil mi?
Bunları kendim çıkardım hep.
Tavuklar değil mi?
Aç kapıyı istiyorsan sen.
Çıkmasınlar dışarıya.
Yok be, çıkacağım.
Çoğunu kendi çıkarmış Yusuf abimiz. Yumurtalarını da alıyor. Ne güzel. Doğal alanda şöyle. Şu Ataks değil mi şu sağdaki?
Değil. Astroloko.
Öyle mi? Ataks, geç Ataks'ın döşü kırmızı gibi oluyor.
Astroloko. O kırık o. O köyden aldım ben onu. Bir köyden birinden aldım.
Öyle mi?
Normalde iridir bak bu.
Hmm. Benim de Hint horozlar hoşuma gidiyor. Biraz daha böyle kalabalıklı duruyor ya. Ta onlar da çabuk dönüşüyor.
Hı?
Çabuk dönüşüyor onlar da.
Ha, dövüşken oluyor onlar ya.
Hmm. Bir tane mi var burada horoz, bir tane?
Değil, şu ufaklar da horoz ya.
Onlar da mı horoz?
Onlar da yeni yeni başladı. 5 tane var horoz.
Şu herhalde şu da horoz.
O horoz altta var. 5 tane horoz var o bağıranla.
Öyle mi?
Mesela telin kenarında 3 tane zaten horoz. O diptekilerin üçü de horoz.
Belli zaten. Baksana onların ibiklerine.
Evet. Bunları tak kışın ortasında ocakta çıkardım onları ben.
He.
Ocakta çıktı. Şimdi başladılar yumurtlamaya.
Buralar böyle dostlar.
Şu da yavru herhalde.
Ha yavru. Onun bak rengi çok değişik. Bunun gibi olacak onun rengi.
Öyle mi? Şuna mı benzeyecek o?
Ya onun gibi oluyor. Aynı onun gibi olacak.
Ha.
Bunlar çok renk değiştiriyor bunlar Hasan.
Açılacak o zaman daha. Burada yeni iş bu ya değil mi? Şey vakit geçirmeye başka.
Ben bir yere gitmem ya. Ben sadece evdeyim işte.
Güvercin böyle oluyor.
Kahveye maveye gitmem. İşten geldim mi bunlarla uğraşırım.
En iyisi.
Oturur çayımızı kahvemizi içeriz. Onları seyrederiz. Başka bir şey yok.
Yemin beyaz olanlarını seçiyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Çiğdenmiş. Buğdaya pek pas vermiyorlar.
O bitince onu yiyorlar. Yapacak bir şey yok. Yavruya böyle daha keyifli bakıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Daha yukarıdakiler inmedi.
Geliyor.
Karın tok. Akşam da olmadı tam.
Bizimkiler biraz terbiyesiz ya. Terbiyeli olsa girerler. Akşam en 8.30'da giriyorlar.
Öyle mi?
Ha.